Ben sadece o enerjik hedefe ulaşmam gerek. Ama zıplasam da her zaman boşluğa düşüyorum.
Satürn inek olarak dönüşmeyi deneyin ve biraz süzülün. Bu şekilde ona ulaşmak çok daha kolay olacak. Aslında hayır.
Belki hızlı olursam Trololo gibi daha fazla hız alabilirim zıplamak ve sona ulaşmak için. İyi bir fikir ama işe yaramadı.
Şempanzinin çok yükseğe zıpladığını ve bu deliklerin üzerinden kolayca geçtiğini duydum ve... Aa, hayır.
Cevap tam karşımdaydı. Sadece o çirkin kurbağayı kullan, ne kadar kolaylaştığını gör. Sonunda mı? Ne kötü bir şans!
Ne kötü bir koku. Tripi Tropi berbat kokuyor ama en yüksek sıçramaya sahip olan o. Yine sonuncu mu?
Milyon zekamla bu şelalelerin duvarları olduğunu fark ettim. Yani çimpanziniyle çok kolay olmalı, değil mi? Hala hayır.
Bu mantıklı değil ama cappuccino ışınlanabilir. Yani çok kolay. Nereye gitmek istediğime bak. Ne?
Durup durup düşündüm. Ya bır bır patapim o elleri kullanarak kavrayabilseydi. Boş ver, saçmalıyorum.
Kazanmanın tek bir yolu var. Biyomdaki linkte bulduğum moddan en iyi güruhu kullanmak. Dikkat et kedicik, boşluğa düşeceksin.
Basmayacağım ama beğenmeme tıklamayanları ve yedi yıl kötü şansla lanetleyeceğim.
Zavallı küçük adam, başardım.